Selam arkadaşlar, ben e, tekrar söylüyorum. Hep böyle yapıyorum. Selam arkadaşlar, ben Can. Sizler yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer'ın ilk bölümünü oynayacağız ve bir haftadır video gelmemesinin sebebi her zamanki gibi okul yani. Yani bir sebep yok. Evet, evet. Dream League Soccer'da ilk şey. İlk, ilk oyun. İlk defa oynuyorum şu an. Ya ilk defa derken dört üç maç yaptım. Yani yeni yükledim daha oyunu. Aklıma daha yeni geldi. Eskiden çok oynardım bu oyunu. Hayır ya. Doğru. Evet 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 evet. Tutabiliriz diye düşünüyorum. Evet tutarız mı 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 mı? Hadi be kıl payı. Neyse bakalım. Aldık. Koş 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 bakalım. Vur. Vur kafayla helal. Ama kaleci çıkardı. Ne yazık ki. Hadi bakalım geriye oynuyorum. Hep böyleyken ben geriye oynarım kaleciye. Hep ileri vursun diye. Evet. Belki bu gol atabiliriz. Ha, arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Ee, benim sürümüm dört. Of, iyi gol attık, bir şey daha diyeceğim. Benim sürümüm dört nokta dört nokta iki olduğu için tek Mobizen'den çekebiliyorum. Bu çok kötü bir şey. Alttaki Record by Mobizen yazısı sizi de kesinlikle rahatsız ediyordur ve şu daire hareket ettirdiğim daire de, ama yapacak hiçbir şey yok. Ne zaman beş nokta sıfır nokta sıfır Lollipop'un üstüne bir şey alırsam, sürüm alırsam o zaman adam gibi oyun videosu çekmeye başlayacağım demektir. İkinci gol de geldi. Yani derken adam gibi video, oyun videosu çekeceğim derken yani şey anlamda iyi programlarda. Ya bu da iyi program, buna kötü demiyorum. Bu da iyi bir program ama diğerleri gibi değil yani. Kaliteli bu da. Bunun görüntü kalitesi çok güzel ama benim şu daire ile şu Record by Mobizen yazısı canımı sıkıyor. Onu söyleyeyim size. Ya yakın zamanda Samsung beş nokta sıfır Lollipop'un üstüne bir uygulama gelecek ve takım niye kötü oynuyor? Hadi be. Karşı takım gerçekten hareket etmiyor. Evet arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Anam anam anam. Hadi be. Arkadaşlar kafa topu da çekeceğim. Çekecek. Çekeceğim diyecektim. Tam da gol yiyorduk vallahi. Arkadaşlar hep kornerde gol yiyorum bak. Ne izleyin. Belki gol, şan-, gol atma şansı daha yüksek ama bu sefer bir şey oldu ve gol girmedi. Bu arada sekiz abone iyi. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar çekiliş yapacağım bu arada Clash'ta. Bana on abone, on abone demişim. beş abone kazandıran ve videomu paylaşan, beğenen ve yorum atan her yani her demişim kişilere Clash of Clans'ta seksenlik, yetmişlik, pardon altmışlık, altmışlık bir çar vereceğim. Evet. Bu dediklerimi yaparsanız çar geliyor. Ve Clash videosu çekeceğim arkadaşlar bu arada. Belki bu videodan sonra bir video daha gelebilir. Bilemezsiniz. Bilemezsiniz. Her şey olabilir yani. Bilemezsiniz. Bilemezsiniz. At bakalım, oyun bitsin. Bitti bile. Ay. Ananı siken. Oh ayağım. Yürü. Ha. Yürü. Dream League Soccer. Hmm. Hadi koş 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 ya. Hadi bakalım. Demet Akalın diyecektim ve kırmızı kart yok, uyarı. Bir daha yaparsan sarı kart dedi. At bakalım. Demet Akalın. Demet Demet Akalın. Bakalım. Sağa attık, helal. Koş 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 koş. Çek. Topla. Abi. Adamı sakatlama bari ya. Abi sakatladı mı ki acaba? Allah da herkesin gücü bitti. Of. Bu kalsın. Yok. Tamam ya. Şöyle şu yer değiştirsin tamam. Lan abicim. Hep böyle oluyor bu ya. Daha basmadan. Of, hiç sevmedim şey ya. Oyun hatası herhalde. Oyuncu değişikliği yapıyorum. Kendi kendine oynuyor topu. Vur. Vur lan ya. Ya of. Kaldır. Vur. Ya abi nereye vuruyor ende topu ya? Tövbe estağfurullah ya. Tut şunu. Ya ananı tövbe, tövbe ya Rabbim ya. Tut şunu orospu çocuğu. Topa kaymazsam neyim?
Tut. Vur. Ya. Koş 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 koş. Hadi. Ya, ananı siktim çocuğu. Dur lan adam gibi. Tut. Tut. He be. Ya olmadı. Açtırma atacaktım. Yılmaz kim lan? Burak Yılmaz mı? Bilmiyorum. Evet tamam hadi bir dakika daha eklenmiş. Her zaman öyle de. Havada bitecek. Bitti. Lan bitmedi. What the fuck? Atsana yine atmasana yine ama at, atmasa daha iyi. Avaraj, avaraj düşmez. Dın dın çık dın dın. Fake fake fake. Oğlum, oğlum bize mi gol atacaksın? Bizi mi bize mi? Bize mi? Bize mi? Evet arkadaşlar, arkadaşlar zaten bu, bu kadarlık bir maç. Yeter bence. Evet, üçüncü Konyaaltı Spor. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. sekiz dakika dolmuş yani yedi dakika kırk saniye, pardon otuz saniye. Bence yeter arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz. Zaten bu sonraki videodan sonra Growtopia veya Aa, unuttum bak o oyunun bunu. Neydi? Bak unuttum ya. He, Terraria demişim. Terraria değil ya. İşte görüşürüz arkadaşlar. Bir yolunu bulurum ben. Bir tane daha oyun videosu yaparım. Görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar.